Herkese merhaba, bonjour. On va continuer avec des cours de français aujourd'hui, évaluation. Birinci dersin sonuna geldik. Birinci ünite bitti. Bien sûr A bir iki'de. Évaluation bölümüyle devam edeceğiz. A. Présentez-vous et votre famille. Kendinizi ve ailenizi tanıtın demiş. Serbest bir etkinlik. Ben örnek bir şey yaptım. Je m'appelle Mehmet. E, tabii bu örnekler kendi hayal ürünü. J'ai dix-huit ans. Je suis né le dix, le douze janvier. on iki Ocak dedim örneğin. J'ai un frère. Bir erkek kardeşim var. J'aime le cinéma. Sinemayı severim. Je vais au collège en bus. Okula otobüste gidiyorum. Ma matière préférée, c'est le français. Tercih ettiğim ders Fransızca. J'ai les cheveux blonds. Sarı saçlarım var. Et les yeux verts. Yeşil gözlerim var. Les yeux verts çoğul. Vert çoğul. Blond, cheveux, saç. Blond çoğul. Ma mère, annem s'appelle Ayşe. Elle a cinquante ans. elli yaşında diye de yazdım. Elle est blonde, sarışın, féminin. Elle a les yeux marrons, kahverengi ela gözleri var. Et les cheveux châtains ve saçları kumral. Elle aime le théâtre, tiyatroyu sever. Mon père s'appelle Sami. Il a cinquante-cinq ans. Il est brun, brun, brune. Brune féminini, esmer. Il a les yeux bleus, mavi gözleri var. Les cheveux noirs, siyah saçları var. Bu şekilde önerdik. dört. Vous voulez vous inscrire à la bibliothèque. S'inscrire à. Inscrire à bir şeye kayıt olmak. Bir şeye kayıt olmak. Carte de bibliothèque. Bibliotek kartında nom artık soy isim. Prénom isim, date de naissance doğum tarihi. Bu ünitede en çok geçen konular. Lieu de naissance doğum yeri, adresiniz, telefon.
Kendiniz bu şekilde bunu doldurabilir. Sonra écrivez un dialogue. Bu konuyla ilgili bir diyalog yazabilirsiniz. Kendinizi tanıtan. Écoutez et complétez. Bu bölümü birlikte dinleyelim önce, sonra dolduralım.
Comment tu t'appelles?
Zoé.
Ça s'écrit comment?
Z O E accent aigu.
Tu habites où?
J'habite à Paris. Et toi?
Moi, j'habite à Istanbul. Je viens d'Istanbul.
Bir daha dinleyelim.
Comment tu t'appelles?
Zoé.
Ça s'écrit comment?
Z O E accent aigu.
Tu habites où?
J'habite à Paris. Et toi?
Moi, j'habite à Istanbul. Je viens d'Istanbul.
Peki, comment tu t'appelles? Adın ne? Zoe. Comment ça s'écrit? Ya da ça s'écrit comment? Nasıl yazılıyor? Z O E accent aigu. Accent aigu Fransızcadaki bu E'nin üzerindeki aksan. Tu habites où? Nerede oturuyorsun? J'habite à Paris. Paris'te. Et toi, ya sen? Moi, j'habite à İstanbul. İstanbul'da oturuyorum. Je viens d'Istanbul. Dolu haliyle dinleyelim hemen.
Comment tu t'appelles?
Zoé.
Ça s'écrit comment?
Z O E accent aigu.
Tu habites où?
J'habite à Paris. Et toi?
Moi, j'habite à Istanbul. Je viens d'Istanbul.
Peki, E accent aigu. Bu okudu. E accent aigu. Peki diğer aksanlı olan E olsaydı, örneğin E accent grave, o da böyle Fransızca'da. Ters E accent grave. Accent grave. E accent grave. Bir de E accent circonflexe var Fransızca'da yeri gelmişken. E accent Circonflexe. E aksan circonflexe de böyle. Devam edelim. Mettez les articles définis, le, la, les et l'apostrophe. İngilizce'de sadece the var biliyorsunuz. Article défini, belirli artikel. Fransızca'da maskülen isimlerde le, feminen isimlerde la, sesli ünlü ile başlayanlar için maskülen ya da feminen l apostrof ve hepsi çoğulda birleşiyor, les oluyor. Copine feminen olduğu için la copine de Janine, Janine'in arkadaşı, kız arkadaşı. L'ami sesliyle başlıyor. L'ami de mon père, babamın arkadaşı. Burada ami maskülen. Nereden anladık? Çünkü feminen olsa ami kız arkadaş. Les lunettes feminen çoğul. De Zoe. Zoe'nin gözlükleri. Lunettes sözcüğü hep çoğul. La taille crayon de Mathilde. Mathilde'in kalem açacağı. La taille crayon. Feminen. La mère anne feminen. De Joséphine. La maison de ma famille. Ailemin evi yine feminen. La sœur de Jeanne. Jeanne'ın kız kardeşi yine feminen olduğu için la oldu. Feminenlerde la, maskülen le, sesliyle başlayan maskülen ya da feminen l apostrof, les ise bütün çoğullarda les. Les, maskülen, feminen fark etmiyor. Cinq. Complétez, tamamlayın. Oui, je suis de Pékin. Evet, ben Pekinliyim. I am from Pekin. Buradaki de from. Pekin'denim. O zaman Çinli. Tu es chinois. Oui, je suis de Pékin. Evet, Çinliyim, Pekin'denim. Pekinliyim. Ya Pekinliyim daha doğrusu. Il est français? O Fransız mı? Non, il est belge. Hayır, Belçikalı. Vous êtes turc? Oui, je suis turc. Evet, Türk'üm. Elle est espagnole. O İspanyol mu? Oui, elle est espagnole. Evet, o İspanyol. Burada Ö'yü unutmuşuz. Oui, elle est espagnole. Evet, o İspanyol.
Altı. Six. Egzersiz six, aktivite six. Associer, eşleştirin demek, artık bunu biliyoruz. Bunu böyle yapmak, associer. İki şeyi birbiriyle eşleştirmek. Associer, eşleştirin. Les mots sözcükleri, et les dessins ve resimleri. Ben Türkçelerinde yazayım, öğrenelim diye düşündüm. Triste, üzgün. Furieux, furieuse, furieux, furieuse, femineni furieuse. Furieuse. Sinirli, İngilizce furious. Canı sıkkın, ennuyé, canı sıkılmış. Öyle feminen. Heureux, mutlu, heureuse. Yine Z ile okuyoruz. Heureuse. Mutlu. Heureuse. Surpris, şaşırmış. Sürpriz. Peki ben bunları yazdım sizin için. Ö, sürpriz, ennuyé, furieux, heureuse diye düşündüm. Bu da triste. İsterseniz siz buralara yazın. Mesela hepsini yazmayayım ama bunun altına furieux yazın. Böylece daha iyi anlamış olursunuz. Furieux. Kızgın. Furieux. Eğer bu kız hanımefendi için yazsaydınız furieuse yazacaktınız. Feminen, maskülen. Furieux, furieuse. Complétez les cases avec les adjectifs au féminin. Buradaki bütün sıfatlar feminen verilmiş. <coughs> Bulmacayı tamamlayın diyor. İşte üç, bir, iki, üçüncü harfi R olan şurası Türk olabilir diye düşünüyorum. Örneğin bir tanesini yapayım. Türk muhtemelen burası. Diğerlerinde böyle yaparak bulabilirsiniz ama ben maskülen ve feminenlerini birlikte vereyim istedim. Française, feminen.
Français masculin. Türk, Türk okurken bir fark yok. İtalyen, İtalyen okurken bir fark yok ama feminen olunca un, e. Allemande, burada D okunuyor, burada okunmuyor. Allemand. Burada son D yok. Allemand, Allemande. Espanyol, Espanyol. Grek, Grek, Türk gibi. Türk, Türk. Grek, Grek okurken aynı. Chinoise, Chinois, Çinli. Grek, Yunanlı bu arada. Amerikan, Amerikan hemen hemen aynı okunuyor. Amerikan, Amerikan. Evet, évaluation bölümünde bitirdik. À bientôt.